Oğlum ben niye savaştayım? Biz savaşa mı girdik lan?
Ne bileyim. Ha, ben seni Great Britain geliyor, geliyor diye çağırdıydım.
Great Britain geliyor diye çağırıyor. Sanki benim donanmam var böyle. Senin savaşında bir s*** yapmazken Çernigov'a gireceğim. Bir dal daha Rusları döveceğim. O kaleyi vermeyin. O kaleyi vermeyin. O kaleyi vermeyin. O kale yüzde elli yedi direnirse var ya. Direndi, direndi, direndi.
İngiliz.
Gir.
Bence her şeyini ver. Yürü git burada. altı yüz parasını alırım sadece. Para artı var. Ay tüm para. Ay konuşmadım, var artı tüm para.
Şimdi ekonomik I D'ye bitirdim. Buradan direkt artillery combat ability alıyorum. Böylelikle şimdiden yüzde on oldu. Şu ikisini tamamlayınca şunu yüzde yirmi olacak. Ülkede manpower kalmadı savaşta. Manpower kalmadığı için de kar yapmaya başladım. Ordu maliyetleri çok fazla çünkü benim. İngiltere ülkeme geldi derken adam barıştı lan. Az da olsa para geldi bana. Şöyle bir toprak alacağım. Rusya ile pek manpower'ım kalmadı. Savaşmak istemiyorum. Biraz da para alayım. Çernigov'u da tamamen anneksliyorum. Ya görüyorsun, bir sınır yapmaya çalıştım. Kazanın önünü keseyim dedim.
Manpower namına hiçbir şey kalmamış ama.
Evet, manpower namına hiçbir şey kalmayınca
Osmanlı bence ananı avradını s**.
yüz bin ordusu var Osman'ı bence. Ya döveriz de. Bende manpower yok.
Bak otuz beş bende, Pol, e, Polonya'da otuz beş, bende altmış beş, yüz ediyor zaten.
Bende de elli yedi bin kişi var.
Macar'da otuz beş, sen de elli bin kişi. Yanlış oynarsak yenilmeyiz.
Yanlış oynarsak yenilmeyiz. Nasıl bir şey amına koyayım ya?
<laughs> Donanman var mı senin?
Senden az gemim var benim.
<laughs> üç tane var, onlar da böyle şey göstermelik.
Aa, Great Moravia olmuş. I D'ları ne?
<laughs> Bok gibi.
Production ver. Yatırım geldi lan.
Ne? Kim kime yatırıyor?
Ben alıyorum seni yere bir yatırıyorum. Neyse seni çağırıyorum İspanya'ya girerken. Bir şeyin yok değil mi? Pasifizm falan.
Yok ya, onları almadım mı?
İyi <laughs> giriyorum ben buna. Efe
Oha ne ara düştü lan bu? Veriyorum toprakları da.
bayağı hızlı düştü yani.
<laughs> Yani oğlum adam bir savunaydı lan. Ordusu bile burada değil.
Blitzkrieg yaptım. <laughs>
Adam yalvarırım bırak beni gideyim ağam demiş. Avustur açıyorum Humiliate savaşı. Seni, seni çağıracaktım da vazgeçtim geri. Ne gerek var dedim.
Beni niye çağırıyorsun? Ben şey miyim a**ayım ya? Böyle kapının önündeki köpek miyim beni? Her dışarı çıktığında götüreceğim dışarı. Aha sonunda bitti ya. Giriyorum ben Rusya'ya. Dal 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 dal.
Berkay Fransa bir sik.
Moral.
Berkay moralle ben daha çok kötü durumda.
Kaç moralin var lan?
<laughs> Bir bak istiyorsun.
Lan senin dört moralin var.
İngiliz'in beş.
Benim kaç var? üç altmış yedi moralim var. İngiliz'in beş diyor. Benim moralim daha kötü. Şu
Fransa beş oldu. dört moralle beş moralle karşı savaşıyorum. Ne anlatıyor?
ya adam gibi zar atar mısın kardeşim lütfen?
Adam gibi zar diyor. Sanki kumar oynuyor adam.
Lan bir atıp duruyor ha. Sonda bak sonda bir dokuz attı. Moskova ordusu eridi gitti yani direkt. Ha. Sonunda ve kabul ediyor artık. Moskova'yı var ya bildiğin karantinaya <laughs> aldı. Onun bunun evladı geçti başa. Efe onun bunun evladı geçti.
Ne oldu? Geçti mi?
Geçti geçti geçti.
Zorla. <laughs> Zorla artık ben oynayacağım diyor. Aa iyi çocuk yapma ihtimali var.
Oo, Boris beş dört üç. Yani fena değil. Her şansını zorladığımda şöyle bir adam geldi. Yani pek şansımı zorlamayayım bence. Şimdi şöyle bir daha gelebilir. Ben şimdi kralı orduya vereceğim mümkünse. Hatta şu kuzeydeki orduya vereyim. Bu mümkünse bir, yani anladınız siz. Ortadan bir kaybolur. Şimdi Kazan'a gireceğim ben ama biraz Kazan'ın Memlük elayı. Memlük'e kadar da gitmeye üşeniyorum ben şahsen. Ama Osman Memlük'e savaş açmış. Eğer Memlük belli bir seviye savaşta düşerse büyük ihtimal savunma savaşına gelmeyecek. Gelmezse de ben direkt Kazan'a girip şuradaki altın madenini özellikle almak istiyorum. Efe'nin herhalde canı sıkılmış, bana asker kiralıyor. Kabul edeyim ben. Ya da Army Tradition kasacak. Oğlum ne biçim of. Fena. Aa, şuna da gir, şuna da gir. Şu, bu orduda lider var. Allah kahretsin, girme girme. Ya da girdik abi, yapacak bir şey yok. Bunu dövemem büyük ihtimal. En iyisi ben geri çekileyim şöyle. Çünkü yine arkasını görmediğim şeye girmeyeceğiz lafını yine yemiş olduk yani böylelikle.
Berkay harita çalabileceğim galiba birazdan. otuz dokuz doksan sekiz oldu. kırk olsa çalacağım direkt. Aha. Hangi orospu çocuğunda çıktı? Hangi orospu çocuğunda çıktı?
Hani ben de çıkacak diyordum. <laughs> Mecklenburg'da bir dakika lan, ben harita çalabiliyor muyum?
Ya aman benden istesene be adam.
Lan senden istemek prestijle a**ayım.
Bunun ne? Berkay yüz prestijim var. Allah'ını seviyorsan ya.
Lan benden gidiyor seksen dört.
Zaten fullenecek yeri o.
Zaten barışacağım ben, niye harita istiyorum? Barışıyorum ben bununla ya.
Lan iste de şunları gör.
Lan neyini göreceğim? Alacağımı aldım zaten. Sen niye uzatıyorsun bu savaşı ya?
Orta Asya'yı görmedin kime savaş açacaksın?
İleri, ileride çalarım amına. Ya girdim.
Ya sırf prestiji kaptırmamak işte. <laughs>
Sen Osman'a gireceksin mi? Ben ona göre Rus'a dalacağım.
Daha sen Rus'a dal. Sen bir kendini topla da.
Ben kendimi topla diyor. Ben kendimi ahtapot gibi her yere yaymışım böyle. Aa, Border Fiction'dan girebiliyor muyum ya? Ya ben <laughs> İt dalaş.
İt dalaşı.
Giriyorum ya.
Berkay Akkoyun'u hala Osmanlı'nın eder. Aha aha aha.
İyi savaş.
Direkt protestanların yanındayım.
Bekle ben de savaşım bitsin geleceğim. Bak şu an elli, elli bin kişi bekliyor ananı avradını. Git git oradan git. Gidin siz. Aynen Novgorod'a gidin. Barışıyor musun sen? Barışmıyorsun. Niye? Gel beni döv diyor.
Berkay yemin ediyorum var ya, boku yesem sadece Prag'a çekilip hayatta kalabilirim.
Yani şey mi bu? Hitler'in Berlin savunması mı? <laughs> Kabul ediyor. Sırf acelem var diye böyle bir toprak alımı yapıyorum.
Berkay çabuk çabuk direkt geç protestana tıkla, başlatır şimdi bu mal.
Lan estate gitti lan. Tamam girdi benim. yüzde otuz siege ability, yüzde otuz artillery combat ability. Tam din savaşı için böyle.
Berkay askere geçiş alıp bana gelebilirsin bak direkt. Ya da sınırlarda tut da orduyu.
Lan Polonya var zaten. Askeri geçiş alıyor ya. Ya direkt sana dalmazlar herhalde inşallah ya.
<laughs> Bak sen bile emin değilsin. Berkay bir Friesland da aramıza katıldı. Çok büyük bir müttefik yani. Bayağı bir büyük hem de.
Lan yeter elaylık. Gürcistan bana kukla. Aa, Gürcistan kukla mı olur lan? Kabul et, kabul.
Oğlum lan buradaki yerli Kaskadanya diye bir şey Western'e dönmüş. Churchill var lan başta. Kanada'da. Lan Churchill.
That is the resolve of His Majesty's government.
Yerli.
Harbi lan. Arthur Churchill.
Anglikan.
Hem Anglikan hem Western. Oğlum nasıl olmuş bu? Bu acaba isyanlarla bağımsız mı kalmış acaba? Yani sonra anlamadım. Aha bu ooo altı altı generallere bak ya. altı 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 fire altı.
Benimkiler orospu geliyor.
Baksana oğlum herkesi üç yıldız yaptım neredeyse. Hmm.
Ya baksana bizimkilere böyle Bursaspor'un to, e, Bursaspor toplama takım bildi. Sol tarafta Real Madrid. İspanya geldi. Kahpe en iyi Kölögne.
Tam da örnek veriyordu. Real, Real Madrid geldi şimdi. Sikim, karşıya Osman da gelmiş. Efe'nin verdiği Bursaspor örneğine Manchester United Bursaspor editini yapmasam ayıp olurdu. O yüzden
Ertuğrul Sağlam Alex Ferguson'a karşı. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş maç. Manchester United, Bursaspor. Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi? Ozan mı, Berbatov mu? Hedef şeytanın bacağını kırmak, Old Trafford'da puanla tanışmak. Manchester United, Bursaspor Şampiyonlar Ligi maçı.
ya karşıya Osman da gelmiş. Bak ben ilk Rusya'ya fokus atacağım zaten. Mecbur Moskova bir tane ordu dayayacağım. Ondan sonra savunmada kalıp düşman nereye gelirse orada döveceğiz. Tabii benim ülkede vatan hainleri bitmezse a**ayım isyan edin.
Hmm. Aa ki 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 ki. Aa. Berkay yüz on beş disiplinim var.
dört altmış moral. Başka bir dinle savaşacağım için o artar yüzde beş. dört yetmiş bir şey olur.
Efe benim de on iki on üç tane isyancım var biliyor musun? Aha altı altı oldu lider eğitim yapı yapı.
O sırada benim sıfır üç altı sıfırlık tek yıldızı general.
Ananı sik.
Ya bunun sebebi ne? Bunun sebebi ne? Aptal o çocuğu oldu. Bilerek beklemiş, yemin ediyorum.
Ben Moskova yöneliyorum o zaman direkt. İyi yandan bakalım, Osman'ın tüm orduları biraz Memlük'te. Biraz oyalanan Osman.
Ya iyi yanı diyor. Onlar geri gelebilecek ama. Seviye bir kaleyi düşüremiyorum. Baksana. Avusturya sınırının orada bir yerde. Münih.
O, o kadar karışık ki harita, yani beynim durdu. Sen neredesin? Ha buldum. Gürcistan'ın üstüne yüz bin kişi oturdu Efe. <laughs> yüz on beş bin kişi.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Donanma, donanmalar var.
Oo, Osman Bacara geliyor. Osman Bacara geliyor.
Ben, ben gidiyorum Macar'a, ben gidiyorum. Merak etme.
Yok lan ben gideceğim. Bakalım dövebileceğim. Bir test army yapayım.
Döversin. Döversin. üç altmış morali var adamın.
Aa, kırk sekiz bin tane yakaladım. Dövemez herhalde ya.
Dövemez ya.
Sultan Mahmut şimdiden var ama ben de. Ananı s**eyim.
Tamam sana dönmedi. Sana dönmedi.
Tamam sen gir lan sadece. Test army.
Tabi önümü göremiyorum şeyden. Şu askeri geçiş şeylerin.
O yirmi beş kan da gelecek senin. Ben girmeyeceğim. Burada bekleyeceğim.
Uf uf nasıl moral düşüyor bak. Şok şok. Bir de feci ölüyor oğlum adamlar. Çok baksana yirmi bin kayıp oldu şimdi. Geri çekilemiyor ya. Çok.
Berkay biz aldık la, benim korktuğum gibi olmadı bu. Ya da İspanya şu an şeyde Aztek'te falan.
Batı'da savaş devam ediyordu. O sırada Doğu'da Osmanlı'yı def eden Rus ve Moravya kuvvetleri Kars'a ve hatta Balkan cephelerinde ilerleme sağladı. Ben niye sunucu gibi sunuyorsam a**ayım. Avrupa rengarenk.
Toprak vermiş mi lan bu sana?
Aha vermiş oğlum. Saçma sapan. Lan bu nasıl bir toprak verimi? Benden saçma sapan toprak veren birini arıyordum ben de. Bak demir şarapnel.
Demir bomba biliyorum. Bu mimlerdeki, çizgi filmlerdeki demir bomba var ya, siyah yuvarlak.
Oğlum ben kimi dövdüm lan? Ya var hay, art bayağı bir var skoru geldi bana demin. Aha Ankara düştü. Kocaeli'ye geliyorum ben. Karşıya geçeceğiz. Yani sen geçeceksin. Ben zaten karşıdayım.
Ben army drill atıyorum ya. Zaten <laughs> gele, gelebilecek insan yok buraya artık.
Büyük bir test arımı yapacağım bak şimdi. Önden bir yirmi beş bin kişi yollayacağım.
Ben de dört bin kişiye dalıyorum. Belki onun padişahını öldürürsen çok güzel olur lan. Oğlum Osmanlı'da niye hep hile var? Ben oynarken gelmedi lan böyle.
Of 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 of.
Sen toplumun şokundan dolayı öldürüyorsun. Yoksa yani adam ağzını sıçar.
Evet.
Padişah ordunun başında hadi döversin.
Oğlum tutabilecek mi? Tuttum. Tuttum. Garibanlara saldırıyordu.
Dayak yiyorsun eksi yediğin için.
Yemem ben. Çünkü garibanları kurtardım. Garibanlar da beni kurtardı. <laughs> Allah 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 Allah.
Gir oraya.
Gireceğim de dövebilir miyim lan bu kadarı?
Hadi. Lan savaş bitti.
Ben ne anladım ha?
Oğlum hiçbir şey... Aa tamam, ben Kırım'dan toprak almışım üç parça.
Burada ne? Ee, protestanlar diyor. Ha Hussis become diyor. Hussileri seçin lan. <laughs> Durumun vallahi kötü var ya. Seni hiçbir güç kurtaramaz.
Ya şu şeyi yemem lazım bak. Troubles'ı yemem lazım. Tamam mı şimdi? Ama <laughs> internal conflicts yani diyor ki unrest'in diyor sıfır olsun diyor. Benim unrest artı sekiz. Şeyi değişti.
Aa sen al şeyde dinlen bir tane isyan kısalt azalt.
Evet. Onu aldım. Aha artı bir stability geldi. Evet. Tamam artı üç oldu. iki, iki stability yok. Bir stability arttırırsam Efe inter conflict yemeyeceğim. Ama ülke karışacak ama. Kaleleri ben geri açayım.
Normal bir şekilde Moskova oynasan başına bu işler gelmez.
Öyle. O ben buna var ya on yıla yiyorum neredeyse. Yo beş yıla. O sırada kazana mı girsem ya? Çağatay gelmiyormuş. Ben direkt kazana dalıyorum.
Berkay şimdi bunlar niye Brunswick'i seçiyor Allah aşkına ya? Brunswick mi daha güçlü ben mi sence?
Olay güçlü olmak değil. Olay o yüz kemiklerinin ne kadar güzel oldu. Ülkede yolsuzluk var.
Ben tatmin olmuyorum.
Huzursuzluk var. Ama bir de bir daha yolsuzluk oldu. Enflasyon var. İsyan var ama en azından güzel generallerim var. Onanı artı on altı unrest'im var.
Sen ne bok yedin?
Time to Troubles'u yedim ya, artı on veriyor oradan. Bir şey yok, bir şey yok. Artı on dörde düşür.
Berkay az yerinde dur ya. Az yerinde dur ya.
Oğlum onu yemem lazım. Görev için bak. Onu yersem art moral veriyor.
Ha. <laughs> Vermese de giderim.
Vermeye de biliyor. Onun yerine stability cost'ta al estate, estate'leri. Ya yem, yiyince bir şeyler veriyor işte onu. Düşürünce. Efe bir dakika. First Dimitri diye bir şey geldi bak. First Dimitri değil de First Rasputin diyebilirim bak. Rus şey şimdi bak.
Rasputin Miguel.
E, Ruki, Rurikovic soyu geliyor ama ama bak. Artı beş unrest. Eksi ot, artı otuz üç stability cost modifier. Artı elli advisor cost. Artı otuz üç teknoloji cost. elli tane rejime gidiyor. Amına. Oğlum o kadar ucuzlattım ki teknolojiyi. yüz doksan üç puanı alıyorum lan. Admin on beşi. Tam moral armı aldım oyun sonuna kadar. Çok iyi. Yeni Dynasty'yi geçebiliyormuşum. beş iki üçlük biri gelecek direkt başıma.
Yapma. Hanedan değiştiren göt yediriyor. <gasps> Ana ben kavun kapasite bayağı aşmışım. üç yüz.
Bir sonraki hükümet kapasitesi on yedi tekte geliyor bak. iki yüz elli o da bak. Sen üç yüz açmışsın.
Ve yıldız kaydı. Aa, bu Avusturya elaylığı bozmuş lan. İyi giriyorum ben buna ya.
Ben bozdum ya.
Seni çağırayım mı yoksa boş mu duracaksın?
Ya Berkay yürü git, çağırma beni. Vallahi benim görevim var. Benim power görevim var. Oturacağım.
İsmini varlığını şimdi duydum devletlerle savaş. Moritanya ne ya? Moritanya'yı ben tanımıyorum ya.
<laughs> Moritanya kim? Here mi? Moritanya'yı ben tanımıyorum.
Ben çıkartma mı yiyorum? Ama Fransa çıkartma atıyor bana. Kırım Savaşı dönüyor Efe. Kırmızı çıkartma atıyor. Para al.
Ben ben altı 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 adam getireceğim ülkeye.
Yolla getirmezsen bu, bu sefer bir daha he, fair dersin.
Gelmeyecek hissediyorum. <laughs> Sıfırlı bak, sıfır bir şey çıkacak hissediyorum. Sıfırlı bir şey gelecek.